Değerli hanımefendiler, beyefendiler, sevgili öğrencilerim. Bugün on dokuz Mayıs iki bin on altı. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a çıkarak kurtuluş mücadelesini başlatmasının doksan yedinci yılını gururla kutluyoruz. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'dan başlattığı Özgürlük Hareketi tüm yurda yayılmış, milletimizin azim ve cesaretle tek yürek olarak giriştiği milli mücadele sonucunda zaferle taçlandırılmıştır. Milli mücadelenin başlangıcı olan bu anlamlı gün Türk gençliğine bayram olarak armağan edilmiştir. Türk milletinin var olma mücadelesi açısından büyük önem taşıyan on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihi, bağımsız Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerini oluşturmuştur. Büyük Önder Atatürk'ün bu tarihi Türk gençliğine armağan etmesi de bu bakımdan büyük anlam taşımaktadır. Güçlü ve modern bir Türkiye idealini yaşatarak geleceğe taşıyacak olanlar Cumhuriyetimizin emanetçisi gençlerimizdir. Dünyaya açık, eğitimde, bilimde, sanatta, siyasette ve sporda küresel ölçülerde rekabet gücüne sahip gençlerimiz, gelişme ve kalkınma çabalarımıza büyük katkı sağlayacak, demokrasi ve özgürlük standardımızı geliştirecektir. Onların yüzlerindeki ışıkta, gözlerindeki pırıltıda Türkiye'mizin aydınlık geleceğini görüyor, gençlerimize güveniyoruz. Unutmamalıyız ki ancak gençlerine güvenen, gençlerini en iyi şekilde yetiştiren milletler gelecekte var olabilirler. Bu nedenle geleceğimizin güvencesi olan gençlerimizi yarınlara en iyi şekilde hazırlama, Türk milleti ve vatanımız için en iyi faaliyetleri yapma bilincini verme gayreti içindeyiz. Türk gençliğine olan inancını ve güvenini her fırsatta dile getiren Büyük Önder Atatürk'ün bu takdirini en üst seviyede tutmak, bağımsız Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni geleceğe taşıyacak olan gençlerimize nitelikli eğitimin yanında milletimize ve vatanımıza yararlı olma bilincini vermek hepimizin en önemli görevleri arasındadır. Sevgili gençler, öğrencilerim, çok yakın bir gelecekte ülkeyi sizler yöneteceksiniz. Türkiye Cumhuriyeti'ni Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün gösterdiği çağdaş medeniyet seviyesine sizler taşıyacaksınız. Ay yıldızlı bayrağımızın altında sevgi, saygı, hoşgörü, birlik ve bütünlük içinde yaşamak, laik, demokratik, sosyal bir hukuk devleti olan Türkiye Cumhuriyeti'ni İlelebet yaşatmak en büyük hedefiniz olmalıdır. Hiçbir şey sizleri bu hedeften alıkoymamalıdır. Ulusumuzun bağımsız ve özgür yaşama kararlılığının bir göstergesi olan Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyor. on dokuz Mayıs coşkusunun, gururunun hiç eksilmemesini ve nice on dokuz Mayıs'lara taşınmasını diliyorum.